Burda e, konumuz cəvrsl ifadələrin e, toplanması və çıxarması, bir də çarpısı var idi, bölüsü var idi, çarpıdan bölə bir-kəs e, yani daha asandır. Burda əkslən artıda bəzilərini yadıza salım 5 və 58-də. Burda bax iki kəsr verib sənə, arayında əks var. Əksi biz birinci aşamada deyirik sənə çarpan çarpanlarını ayırırıq biz. Yani her birisinin yalğız çarpımlarına ayırıq. Eşittir. E, bir kese yazarıq. Şimdi burada bak, burada 2 var, burada 128 var. burada ortak var. Burada ortak çıxardı. Sen əzbərləm onu. 128 deyin ki, ortak var elinde. Ortağın ancak 2'dir. Parantez açasan, 2 geçsə yazıyan ancak kaldı. Bəs ya, ya küp kaldı. Eydi 128, 2 geçti çarpısından ancak kaldı. 64. Şimdi deyəsən, mənim daha necə? Ne, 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 Bax, alışdıq. İstəsən ortaq çıxardasan bir belə gəri bir rəqəmlə, yəni belə bir rəqəmdan. Belə özün böl özün bax 128 böl özün 2-yə ortaq. Böl özün. Məhdə necə ki var 1, 10-dan cavur 6, 8-dən 3-ə 2 var 4. 64-ə gedərək. Yəni bu rəqəmin bulmağı bölməkləndir. Bu rəqəmin bölkə çıxırsa o çıxır. Bu şəkildə ortaq çıxardasan. Yəni burada baxaq. Bax burada y var. Burada y var, bu y var, y var. Y köpək, y kara y. Baksın çıxardarıq. En küçük üstünü yan çıxardarıq. Parantezi aç. Burada 3 yay birisi getdi. Yakara kaldı. Burada 2 yaydı. Burada 2 yaydı. Kaldı 4 yay. Burada 1 yay getdi. 2 yay şey kalmadı. 16 kaldı. Eksi. Ya eksi 1 yay. Bir şey yok bulmaz. Heç birisinden daha iyi. Andırıq ozun. Evet. İndi gelin daha e, 2 yani aşama oldu çarpanlarda ayırmaq. Çünkü burada ikisinde de ortağı var. Bakın, yani bu ortağı ehtiyem etmesin. Bu hiç, hiç Bunlar haksındandır. Ve bakarsan özünde hiç çıkmaz sağ uç orta terim. Bu da hiç, hiç birisinden daha yani. Gerek ortağa bakarsan ortağ çok önemli. Burada ortağı çıkarttık. İndi gelin e, bu ortağa bakmayalım. Ne haksından da iki, iki farkı. Küçük parantez, büyük parantez. Yani hatta daha e, alıştık özüm yani e, işaretini. Bunlar ne edilir? Çok dikkat etmeyeyim siz Bunu bir şey yapmayıp de. Tamam üç terimli de. Biz bir şey yapmayıp de. Biz endirip özünden. Çünkü bu bir şey çıxdı mı? Bir parantez aynen benzer buna. Sen bunu üstlerinde etmiyorsan, yani iki parantez etmiyorsan özünü çarşağın. Ezberle. Bu soru, yani bazı şeyler var, ezberleme mesela. Bunu açma, yani çarpanlarını ayırma. Çünkü buna benzeri, hatta bir böyle getirin. Eksi bu kadar anlıyor. Dedik, aval kere çarpanlarını ayırdık. 2 rakam 2, eğer sadalaştırma var ise sadalaştırma yapalım. İha var, bundan bu sadalaştırma oldu. Bak, bu e, mi bu neden? qaldı. Bax burdakı qaldı. Ya -4 bölüyə bax burda ya qaldı - bu məqdar. Biz burada rəsmən 2 kəsri var paydaları 1 çıxıb, paydaları 1 çıxdı. Yəni təsadüfən, məsələn, əndərsən bir cəhətdən yuxarıdakı əşarətna isə 10. Bunu əndiribcə - bunu parantezə qoyaq. Belə parantezə qoyub, çünki bu əksi dağılıq, dağılıq özü. İndi gələ ağa gəl. Da, e, her vaxt bir miqdar görsə o parantez görsə o dağlar içərik. 2 çarpı ya, 2 ya. 2 çarpı 4, e, 8. Burada negatif 1 var. Negatif çarpı ya, negatif ya. Negatif çarpı negatif, pozitif. İndi yani gələk en son aşamaya, yəni andırdu. Bu 2 yadır, bu negatif 1 yadır. Sen 2 e, yadır, birisini andırırsan. Bu pozitif 2'dir, bu negatif 1'dir. Çıxardıram. 2'den 1 çıxsa, 1 qalı və pozitif. Bu büyüktür yazılmaz 1. Negatif 8, pozitif 1 çıxardıram. 8'den 1 çıxardıram 7, vergül işaratı negatif 7. Bu da bu şekilde çözülür. Bu sınıfta çözülür. Gelelim buna. Burada rakam 10, bu kesir verimi. Eksi 1, sadece eksi 1. Ne yaparım burada? Örneğin çarpılarını ayıram. Bak ortak var. Ben haksına bakıyorum. Ortak var yani yoktu. X'den biri hiç ortak olmaz. Haksından da bu. 2 kare farkı. 2 parantez açarım. Özümden birisi artı birisi eksi. X kare herden gelip X çarpı. X'den bir herden gelip 1 bir çarpı birden. Bak ortak var. X X. Burada X yoktu. Bitti. Ortak yoktu. Bu 3 terimledi. 1 2 3. 2 parantez açarım. pozitiv şərt, negatif, negatif, negatif şərt, pozitiv, negatif. Buna baxma. x kvadratdan gəlib x, x bir hərədən gəlib 1, 1. Əyə e də təklikləğın orta tərəf çıxır, yox. Yani, Belə sərətəri qaydasını demişiz. Negativ bir, negatif bir toplarəm, yəni çıxardaraq toplayaraq və eyni işarətandırəm, negatif 2 çıxar. Yəni orta termini çıxar. Sən özükcə də yaxolların uzoqları gənşədə sərəs. İndi bunu açdıq. İndi negatif 1. Birinə əslində bir qoyuram. Hər təksinə kəsr olsun. Hər təksinə kəsr olsun. birinci aşama çarpanlarını ayırdım. İkinci aşama eğer sadeleştirme var ise bu kes bu parantez kamil bu paranteze benziyor. bir gider miydi? Ne kaldı? Gelen burada bu kaldı, bu kaldı. Eksi bir böyle bir. Eydi bu e, sadeleştirme falan sonra nedir? De? Paydalar bir ise hiç. Bir değilse gerek birleştirin mi Birden bu parantez. Ha bu parantez. Bak burada bir not yazmışım sağ Yani bu örnek vermişim şey, örnek gelsen dedim 1 bölü 3, eksi 1 bölü 1 mesela. 1'den 3'ün ne e, iki ne derdi? He 3 eder. Yani 1'den bir şey, he o şey eder. 1'den bu parantez, he bu parantezi elerim. Geldi bu aşamanı yapalım. Diyesem bu parantezi sadalaştırsam bunu neden? Bölsem, yani sadalaştırsam bu yana kalı. Bir gider bu neden? Bir şey bu neden? Bir şey kalmaz. 1 bir kal, 1'i çarpıram yukarıya. O çarpmışım. aynen özel yaptım. Eksi 1'dir yarım indi bu yenge paydanı bunu böyle bu he, parantez çarparamızın yukarıya çarparamızın yukarıya bir e yani aynı bunu yazarım burada gelen bir aşama bunu öndürdüm. bu hiç bas parantezin at e, x artı bir burada negatif çarpı x negatif x negatif çarpı negatif pozitif negatif dağılı parantezin rakam tarif Pozitif x, negatif x. Burada gider mi bu idan? Şeratları ayrıdı. Ee, pozitif 1, pozitif 1. Yani ikisi pozitifler toplarım. Şeyde böyle x, x, 1. Bu da bu şekilde e, çözülür. Gelen burada verip bize 3 e, e, kesir. Aynen yani, de bir çözdüm siz Bunu çözdük siz bu şahaya. Sınıfta bunu çözüyorlar. Burada. Burada 3 kesir verip bana. Artı var, eksi var, rakamın 2 şu şey fark etmez. Çarpanlarını ayıramaz. Ya eksi bir, ya eksi üç, ya eksi bir. Hiçbir değil. ne karadır, ne küptür, ne üç dörümdedir. Ne de ortak var ayırlarında. Ne bas andıramazı, bas parantezi koyarım. Gelelim bura. Beş ya eksi on beş. Yok, burada ortak var. Beş. Çıkarlarım yazıya parantezi açarım. Burada beş getirine kaldı, ya kaldı. Bunun çarpısından beş getirine kaldı, beş getirine kaldı, üç kaldı. Bak, beş çarpı üç, edir on beş. Eydir. Bu, bu ya eksi 3 parantez üzerinde kare var. Mənası neydi? Bu parantez ki kere yazılı. Bak bu parantez ki kere yazılı. Çarışmayalım. Yazdım özüm 2 kere. 3 ya artı 1 hiçbir bir sınırda. Bəs paranteze yapayalım özüm. Bu üç terim nedir? 1, 2, 3. Ortak da yoktu baktığımızda. 2 paranteze açaram. İşaretleri negatif edirik. Ya kare haradan gəlib ya ya. 3 haradan gəlib 3 çarpı 1'dan. Bax burada seri ətəliqa negatif 3'dan negatif 1 toplanı Ay, şərhlər fərqi, indi nəgativ dördlüdür. Orta tərəfi çıxıram. Əvvəl evet, orta tərəfi çıxıram. İndi mən çarpanlarını ayırdım. Birsənə sadalaşdır. Əgər sadalaşdırma qəlissə. Hər şey özü ilə burda. Hər şey özü ilə sadalaşma qəlissə. Bax bu parantez bu parantezə bənzərir. Orda bir şey yoxdu. Bunu endirmişəm. Burada beş qaldı yuxarıda. Başqa bunu da. Budak fəhmə alınır. Eydi, indi sadalaşdırma də bitirəcəyik. Gərək gərək e, payları birləşdirəq. Burada ya 1 var, ya 3 var. Ya eksi 3, ya eksi 1. Yani o adıhtı. E, paydalar ne olur? Ya eksi 3, ya eksi 1. Bu aşama önemlidir. Deysen bu yenge paydanı böl birinci paydayla. Yani yedir, sadeleşti, böl, kefudur. Bunu Manı bölse o bunu ne der? Bu gider bunu ile. Bərenziler. Ne kalır? Bu parantez. Çarpar amözün yuxarıya. Çarpar amözün yuxarıya. E, Özü aslan bu parantez yuxarıda bir de bun, bu geldi yanına, yani iki tane oldu. Yani mesela bu kare nereden geldi? Bu parantez iki kere tekrar olunur. Neşe, bunu böldüm buna. Bu ya, ya eksi bir, bir, ya eksi birden gitti. Kim kaldı? bir kaldı, ya eksi üç. Çarptım özgü yukarıya. Özgü bir ya eksi üç var idi. Bir ya eksi üç geldi üzerine, eti ya eksi üç, kar. Art, artı bu endir. Şimdi bu yenge, e, yenge faydanı böl. sadeleştirme Sadalaştırmanıydan ya eksi üç, ya eksi 3'e gider. Kim kalı? Ya eksi 1. Çarp özünü yukarıya. Yukarıya sözü yani biz 5'in yan şahsına geldi bak. ama oh, parantez geldi buraya. Şimdi eksi 1'dir. Bu paran bu paydanın e, paydanı böl bu paydaydan. Bu gider bu gider bu giderim, bir şey kalmaz. 1 bir kal. çarp yukarıya. Ha aynen özü kalı. Biz paranteze koyup özün. Çünkü önünde eksi var. Eksi dağılı. Gel ağın. Şimdi bu daha bir şey olmaz özüne bu e, yeni paydan payda birleştirmesi endirilemiyorsun. Gel abim bura. Burada bizim de çekersek alıştık e, bir parantezin üzerinde karasla ki yolu var. Yani, ki kere yazarsan özün çarparsan yani de kuralı. Bak burada yadıl saldım kuralı. Birinciliğin karası yani artı yani eksi. İşaretine göre burada eksildi. 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikinciliğin karası. Bu kuralı tekrar ederim size. Bu konunun ikinci bölümü birinci konusuydu. İkinci bölümü birinci konusuydu. Ben kuraldan edeceğim hamurcun. E, bak burada birincinin karası ya kara. İşareti neyse endresen. Ki var. Ki kuralda var. Çarpı birinci ya çarpı üç. Ki çarpı üç altı ya edir. Artı sabitçe sabitti. Kincinin karası, üçün karası edir dokuz. Şimdi 5 çarpı ya beş ya. Beş çarpı bir negatif 5. Negatif çarpı 3'ye, negatif 3'ye. Negatif çarpı pozitif 1, negatif 1. Bu yukarıda kâmil açtım. Karantez dair karani. Buna bir şey etmem. He, anlaramadım bak. Akhiri kadar anlattım. Gelelim buraya. Ya karanın benzeri var. Yani toplayayım, çıkardım azıdan. Yok, anladım azıdan. Ya neçeden al? 1, 2, 3. 3'ye var. 1'ye andırırsam. Gelelim negatif 6, pozitif 5, negatif 3'ye. Öz keyif var. Yeni aşağıda topla, çıxar. Çıxıb mənim negatif ne 4. Normal sayı kimdir? 9, 5, 1. Bu üç rəqamda iş aratına göre topla, çıxar. Burada edilir pozitif 3. En ekhirde bu üç dönemde çıxıbdır. Bunu aynı iki kere ki parantez açar. Pozitiv çarpı negatif, negatif, e, negatif çarpı pozitif, negatif. Ya karardan gelip ya ya, üç aradan gelip üç çarpı birden. E, 3 çarpı 1'den bunun işi açmışam. Hatta sadalaştırma varsayılan e, geçsin. Şimdi bu buna benzer, bu da buna benzer. Bir şey kalmadı. 1 bölü 1 eşittir. 1. Burada e, alıştırma bu problemler kütüphane. Yani bu çok önemliydi. Geçen ilk geldi bu kütüphane. E, burada seri bir e, şekilde okuyayım sizi çözün. da e...